Wright kardeşler. Wright'ların evi, Dayton, Ohio, 1878.
Oo.
<laughs> Kimse bana eve hoş geldin demeyecek mi?
Baba, baba!
Baba, babam dönmüş.
<laughs> Seni özledim Wilbur. Orville, ne kadar büyümüşsün.
İş seyahatin bu sefer çok uzun sürdü baba.
Bize bir şey getirdin mi?
<laughs> Aslına bakarsanız.
Fransa, 20 yıl sonra.
No use walking, can't keep my feet on the ground. Dreams keep talking till I hear no other sound. I feel adventure and it's calling my name. I've got a funny feeling flying's my game. Hope this idea brings me fortune and fame. It's on my mind all the time. Can't stop trying. Can't help believing that soon I'll be flying, touching that man in the moon. Great adventure is about to begin. My heart is thumping and my head's in a spin. But underneath it all, I'm wearing a grin. One more try, I'm gonna fly.
Almanya.
I'm tired of wheels, so I got me some wings. Can you imagine what tomorrow will bring? If I can only learn to fly this thing.
Wright bisikletleri.
Hey baba, baba buna bak.
Uçmanın sırrı. Wilbur çözdü.
Kuşların havadayken dengelerini bulma yöntemi bu. Baba, kanatlarını kıvırıyorlar. Kuşlar önce hızlanıyor, büyük kanat kıvrılıyor ve rüzgarı yakalıyor. Ardından düşük taraf kıvrılıyor ve uçma devamlılığı sağlıyor. Bu şekilde kuş dengede kalıyor.
Planöre kuşların bu yaptığının aynısını yaptırabilirsek bütün kontrolü elimize alabiliriz.
Bilemiyorum. Çalışmalarını yakından takip ettiğiniz Otto Lilienthal her zaman kontrolün kendinde olduğunu söylerdi ve şimdi öldü.
Ama baba, onun kanatları kıvrılmıyordu.
Yani bisikletlerden vazgeçip planör mü yapacaksınız? Bu pek kullanışlı değil. Kimse işine planörle gitmez.
Planörler sadece başlangıç noktası. Baba, biz motorlu bir uçak yapacağız.
Ama ilk olarak kontrol etme problemini çözmemiz gerekli.
Bir hayaliniz var. Bunu yapmalısınız. Ama bana söz verin. Yaptığınız aletin tamamen güvenilir olduğuna emin olmadan birlikte uçmayacaksınız. İkinizi birden kaybetmeye dayanamam.
Ohio'da iki kardeş, mucitler, planörle en iyi uçuşu nerede yapabileceklerini soruyorlar. <laughs> Bunu seviyorum. Uçum hakkında her şeyi öğrenmek için bütün dünya Oktav Şanut'a bağımlı. Ve bunda haklılar. Onlara hemen cevap vermeliyim. Çok uygun bir yer biliyorum.
Kitty Hawk, Kuzey Carolina, 1900.
Sizi tanımak büyük zevkti Bay Wright.
<laughs> Hadi Dan. Siz Kitty Hawker halkının buna daha fazla inancı olmalı.
Bükme düzeneğini tekrar kontrol edelim Will.
Bunun işlevi nedir?
Beni hayatta tutmasını umuyoruz.
O halde 3 deyince. 1, 2, 3. Hadi Will, hadi.
Aa! Hadi uç. Havada kal.
Neden bu kadar kısa sürede indin?
Yukarıda çok kalmadı. Ama kanat bükme aleti nasıl çalıştı gördün mü? Gerçekten işe yaradı.
Havada tekrar dengeni bulmanı sağladı.
<laughs> Evet. Ama yukarıda daha uzun süre kalabilmeliyiz. Ancak bu şekilde tam manasıyla deneyebiliriz.
Pekala, ben de inandım.
<laughs>
Kanat bükme mi? Ha, çok güzel bir fikir bu.
Büyük kanatlar bizi yukarıda daha uzun süre tutacaktır. Bu şekilde daha iyi deneyebileceğiz.
İlk yaptığımız planör yeteri kadar uçmadığı için ondan bir şey öğrenemedik.
Ama önemli olan kanat bükme fikrini geliştirerek uçarken kontrolü sağlamanız. Bu bir devrim. <laughs> Bunu gittiğim her yerde bütün dünyaya anlatacağım. Oh, evet, çok ünlü olacaksınız bir gecede. Film yıldızları gibi. Aynen, aynen. Mesele nedir?
Pekala Bay Şanut. Bize karşı çok nazik davrandınız. Ama lütfen kanat bükme aletiyle ilgili kimseye bilgi vermeyin, lütfen.
Ama ben... İnsanlar uçuş dünyasındaki gelişmelerle ilgili benden bilgi bekliyor.
Biliyorum. Ama bizim biraz daha zamana ihtiyacımız var. Şimdi onu tamamlayana kadar kimseye bilgi vermeyeceğinize söz verir misiniz?
Siz... Pekala. Söz veriyorum.
Paris, Fransa.
Kırsal bölgeden buraya kadar uçtu. İnanılmaz.
Santos Dumont dünyanın en harika ve korkusuz adamı. Çok yaşa.
Wow! Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Artık balonla seyahat başardığıma göre ilerlemeye devam etmeliyim. Ben Santos Dumont, uçağı inşa eden ve onunla uçan ilk insan olmalıyım.
Bravo, bravo.
Kitty Hawk, 1901.
Pekala. Bakalım bu sefer bazı denemeleri yapabilecek kadar havada kalabilecek miyiz?
<laughs> Şaka mı yapıyorsun? Muhtemelen çok uzun süre havada kalacaksın. Hazır mısın? 1, 2, 3. Şimdi!
Anlayamıyorum. Lilienthal'ün çizimlerini aynen uyguladık. Daha uzun süre uçabilmeliydi.
Bir şey yanlış yapmış olmalıyız. <sighs> Hadi parçalarını ayırıp tekrar baştan başlayalım.
İyi misin Will?
İnsanlar asla uçamaz. 1000 senede geçse gerçek bu.
Biliyorsun Will. Belki de Lilienthal'ün kaldırma prensiplerini tam olarak uygulayamamışızdır.
Bu çizimlerin üzerinden belki 100 kere geçtik Orv. Çizimleri uygulamamızda bence hiçbir hata yok.
Düşündüğüm şeyi mi düşünüyorsun Will?
Lilienthal'ın çizimlerinde hata var. Şimdi yeni deneyler yapma zamanı.
Lilienthal'ün hava basıncı tabloları yanlış.
Bu gerçekten çok önemli bir buluş. Lütfen lütfen size yalvarıyorum, bu deneyimlerinizle ilgili dünyayı bilgilendirmeme izin verin.
Bakın, bunun teoriden fazlası olduğunu öğrenmemiz için önce her şeyi test etmemize izin verin.
Kitty Hawk, 1902.
Hadi Wilbur, hadi!
Başardık Orville. <laughs> Şimdi tek yapmamız gereken motoru eklemek.
Fransız Havacılık Kulübü, Paris.
Şimdi gördüğünüz gibi planörüme oturacak bir yer eklemek için modifiye ettim. Çünkü bu şekilde uçuş daha rahat oluyor.
O ve kanatlarda kullanılabilecek en iyi malzemenin iyi kalite saten olduğu ortaya çıktı. Bu şekilde planörümüze kırmızı mavi gibi istediğiniz renkleri katabilirsiniz. <laughs>
Bu saçmalık da nedir? Renk, kumaş, küçük rahat koltuklar.
Wright kardeşler neyi test ediyorlar? Son defa toplandığımızda büyük bir buluşları olduğundan bahsetmiştiniz.
Evet, söyleyin Wright kardeşler.
Evet, daha önce hiçbir şeyi gizlemedi. Sanırım uçuş dünyasıyla olan bağlantıları koptu.
Daha önce uçuş dünyası gelişmelerinin merkeziydiniz. Artık yerinizi başkasının alması gerektiği çok açık.
Monsieur, beyler, lütfen. Ben kanat bükme.
Kitty Hawk, 14 Aralık 1903.
Yazımı tura mı Orv?
Hayır, ilk uçan sen olmalısın.
Bunun üzerinde birlikte çalıştık.
Yazı. Bunu hak ettin Will. Başarılar.
Ben kamerayı hazır et. Çok hızlısın Will, çok hızlı.
Eğim çok dikti, onu yavaşlatamadım.
Pekala, birkaç günümüz alacak olsa da onu tamir edebiliriz.
Evet. Sonra sıra sende olacak Orv. Unutma, vitesi çok güçlü, geri çekme. Sadece uçmanı sağlayacak kadar. Başarılar Orv. <laughs> Hadi Orville, hadi!
Başarı. 4 uçuş. Sadece motor gücüyle. Ortalama hız saatte 50 kilometre. En uzun uçuş 59 saniye. Bir tarih yazılıyor. <laughs>
Bay Dumont, efendim, ben New York Times'tanım. Wright kardeşlerin motorlu uçakla ilk uçuşu yaptıklarını iddia ettiklerini duydunuz mu?
Ve bu iddia edilen uçuş nerede yapılmış?
Kuzey Carolina'daki küçük bir balıkçı kasabası Kitty Hawk'ta.
Ha! Ve tekrar ha diyorum. Eğer uçabiliyorlarsa bunu bütün dünyanın gözleri önünde gerçekleştirmeleri gerekir. Küçük bir kasabaya gizlenerek değil, ben Santos Dumont bir açıklama yapacağım.
Santos Dumont, Wright kardeşlerin uçabildikleri iddiasına herkes gibi şüpheyle baktığını, kanat bükme tekniğiyle ilgili daha fazla bilgi edinir edinmez ilk uçan kişi olacağını belirtti.
Şanu!
Chanute. Onlara söylemiş. Sanırım gazeteleri burada bırakmalı ve uçmalıyız.
Hayır. Her şeyin tam olarak kusursuz olduğundan kesinlikle emin olmadan halkın önünde uçmak için kendimizi baskı altına alamayız. Bunun yanında kanat bükmeyi bilmek bir şey, onun çalışmasını sağlamak başka bir şey.
Neuilly, Fransa, 12 Kasım 1906.
Tavsiyeme uyun. En kısa süre içinde halk önünde uçun.
Hazır olmadan olmaz.
Zaman azalıyor. Fransızlar atağa geçtiler.
<laughs> Eleştirici olmak istemesem de kullanacakları uçak çok güvenli değil.
Elbette değil. Sirk gösterisinden farksız olacak. Ama siz uçamazsanız kimse aradaki farkı anlamayacaktır.
Hazır olmadan olmaz.
Şimdi ikinci uçuş tamamlandı. Halka açık uçuş yapmaya hazırsınız. Bunu ayarlamamı ister misiniz?
Sabır Bay Chanute. Halletmemiz gereken birkaç ufak ayrıntı kaldı.
Easy, Fransa, Ekim 1907.
Sonra size söylemiştim demek istemiyorum. Ama Farman tam bir daire yapmış.
Daire yapmak kolay. Ama güvenli ve kontrolü altında mı? Yoksa rüzgarın kontrolünde mi?
Beni dinlemeniz gerekli arkadaşlarım. Ben tarihte yer alma ihtimalini ölene kadar kaybetmenizden korkuyorum.
Amerikalı mucit Alexander Graham Bell, uçağın asıl mucitlerinin Wright kardeşler olduğunu belirtmiş ve sizin çalışmanızın onların buluşlarını kopyaladığını ileri sürmüş. <laughs> Bu konudaki yorumunuz nedir?
<laughs> Ne? Ne demek? Ben <laughs> kopya görmediğim bir uçağı nasıl kopyalarım? Bu imkansız. Hayır. Ve tekrar ediyorum, hayır. Wright kardeşler pilot değil, yalancılar. Şimdi gidin.
Kontrol paneli nasıl?
İyi. Çok iyi durumda.
Motor ve frenleme sistemi ne durumda peki?
Onları nasıl geliştireceğimizi bilmiyorum.
Orm. Artık uçma zamanı.
Bunu nerede yapmalıyız?
Fransa'da.
Le Mans, Fransa, 8 Ağustos 1908.
Hazır.
<laughs> Merhaba dostlarım. Evet, ilk uçacak insan geldi. Sizler Wright kardeşler olmalısınız. Fransa'ya hoş geldiniz. Her konuda sizi geride bıraktığım için üzgünüm.
Açıkça konuşmak gerekirse sizin şu an yaptığınızı ben ve Wilbur 5 sene önce yaptık.
Bunu çok duydum. Ama çok az şey gördüm. Çok az.
Hazır olun.
Bundan eminim ki yerden kalkamayacak.
Hadi Wilbur, hadi.
Wright kardeşler çok büyük bir buluş ve başarıya imza attılar. Uçuşlarını Fransız pilotlar ağızları açık seyrettiler.
Daha yükseğe Wilbur, daha yükseğe. <laughs>